Hemen konuğumu bekletmemek adına ona dönüyorum. Diyarbakır Yeşil Sol Parti Diyarbakır Milletvekili Cengiz Çandar. Ondan da hemen bugüne dair görüşlerini alacağım. Hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar.
Siz de duruşmayı takip ettiniz. Sizin şimdiye kadarki izlenimleriniz neler oldu? Hem katılım açısından hem davanın seyri açısından.
Bu bence ve çok kişi için de Türkiye hukuk durumu tarihinin en anlamlı davalarından biri. Büyük bir hukuksuzluğun ortaya konduğu bir duruşma bu. Çünkü siz de az önce belirttiniz, tam 13 aydır 15 gazeteci ilk kez hakim karşısına çıkıyor. Yani 13 ay, bir yılı aşkın bir süre tutuklu kaldılar. Bu akıl alacak bir şey değil. Ve dava safhatında da bugünkü duruşmada da gördük. Az önce sözünü ettiğiniz Serdar Altın'ın savunmasında altını çizerek söylediği tutuklanmadan tam 6 ay sonra gizli tanık ifadeleriyle oluşturulan bir iddianame var. Ya ortada suç yok. Suçu delillendirme imkanı yok. O zaman ne yapıyorsunuz? 6 ay geçtikten sonra 6 ay insanların özgürlüğünden çalınıyor ve gizli tanık bulup bir iddianame hazırlıyorsunuz. O iddianame hazırlandıktan 3 ay sonra da mahkemeye çıkarıyorsunuz bu insanları. Bu tabii sadece hukuk tarihi bakımından bir yüz karası değil Türkiye'nin. Aynı zamanda demokrasi mücadelesi açısından çok üstünde önemli durulması gereken bir durum. Ve aynı zamanda da basın özgürlüğünün nasıl kısıtlandığı, yok edildiği, insanların haber alma özgürlüğünün, gazetecilerin özgürlüğü yok edilerek nasıl ortadan kaldırıldığının bir örneği. Ve tabii bu kadar sözün yanı sıra asla gözden kaçırmamamız, üzerinde özenle durmamız gereken bir başka nokta. Bu hukuksuzluk, bu haksızlık, bu adaletsizlik Türkiye'de Kürt halkına uygulanan haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin, kısacası zulmün bir parçası. Ondan ayırarak, yani Türkiye'de Kürt halkının yaşadığı çile ve sıkıntılardan bağımsız olarak bu mahkemeyi de düşünmememiz gerekir. Fakat beni çok sevindiren bir başka nokta, bugüne kadar Kürt medyası adeta Türkiye'de yaşamıyormuş, böyle bir medya yokmuş gibi davranılıyordu. Oysa ben seçim kampanyası döneminde de Diyarbakır'da bir aydan fazla bir süre içinde Kürt medyasının ne olduğunu, kim olduğunu, nasıl mesleki düzeyi olduğunu, ne kadar çalışkan, bilgili ve yetenekli olduğunu kendi gözlerimle gördüm. Buna tanık oldum. Ve Ve bir yandan da bunca zamandır Kürt medyasının sanki Türkiye'de bulunmuyormuş, böyle bir şey yokmuş muamelesi görmesinden de üzüntü duya gelmiştim. Oysa bugün bu duruşmayla birlikte Kürt medyasının, bu sanık meslektaşlarımızın, arkadaşlarımızın Türkiye'deki kurumlar tarafından, medya kurumları tarafından, siz de söylediniz, Türkiye Gazeteciler Sendikası, Gazeteciler Cemiyeti, çeşitli meslek kuruluşlarının İstanbul'dan, Ankara'dan gelen temsilcileriyle kucaklandığını görüyoruz. Ayrıca Yeşil Sol Parti'nin ben dahil bütün il milletvekilleri burada. Van Milletvekili Sinan Çiftyürek de burada. Burada olmayan 3 milletvekili de Ankara'da parlamento çalışması nedeniyle nöbetçi oldukları için gelemediler. Bu da şunu gösteriyor. Kürt medyası artık sahipsiz değil. Kürt medyasını biz Diyarbakır milletvekilleri olarak kol kanat gerip savunacağız. Aynı zamanda da Türkiye'nin meslek örgütleri de Kürt medyasını kendilerinin bir parçası olarak görmeye başlamışlar. O nedenle bu adaletsizliğin ve hukuksuzluğun tahliyelerle sonuçlanması hem büyük beklentimiz, hem büyük umudumuz, hem de hakkın hukukun yerine gelmesi olacak ve Türkiye'nin basın özgürlüğü mücadelesinde, demokrasi mücadelesinde önemli bir kilometre taşı olacak. Bu dava bu bakımdan da çok önemli.
Aslında biraz önceki ifadelerde de şu geçiyordu. Kürt medyasının aslında uzun süredir bir baskıya maruz kaldığını ama Kürt medyasının kendini devam ettirme ve ilerleme konusunda bir geleneği oluşmuş durumda. Ve şimdi yargılanan gazeteciler de biz bunun devamını sürdürüyoruz aslında. Biz o geleneğin devamını sürdürüyoruz. Çünkü bu coğrafyada bir zulüm yaşanıyor ve bunu biz halka duyurmak zorundayız. Aslında bir sorumluluk hissettiklerini söyleyerek haber yaptıklarını, ancak bu haberlerin siz de iddianamede geçen o çoğu haber programda konuşma gibi durumlardan dolayı iddianameye geçen suçlamalar var. Hatta bir tane gazetecinin sadece Musa Anter'in anmasına katıldığı takip, yani gazetecilik faaliyetinde takip ettiği için bile iddianame uzunca bir suçlama girilmiş. Yani siz o iddianamenin içeriğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz savunmalara göre?
Yani en başta söylediğime tekrar geri dönüp biraz açayım. Bu Türkiye'nin hukuk tarihi bakımından Bir kepazelik hali bu davanın ta kendisi yani o. Şu bakımdan öyle. Bundan 13 ay önce 22 Haziran 2022 günü 22 tane medya mensubu Kürt, bunların hepsinin ortak özelliği Kürt, tutuklanıyor. Bunların 15'i tam 13 ay bugün bu duruşma salonuna arkamızdaki Diyarbakır Adliyesi'ne gelene kadar demir parmaklıkların arkasına özgürlükten mahrum bırakılmış olarak tutuklanıyor. Neye göre, hangi delile göre ve ne suçlamayla ortada bir şey yok. Ta ki 6 ay sonra bir iddianame ortaya çıkana kadar. İddianame nasıl ortaya çıkıyor? İddianame kim olduğu şu anda hiçbirimiz tarafından bilinmeyen bir takım gizli tanık ifadeleriyle ve bu kişilerin örgüt üyesi oldukları. Ne örgütü üyesi? İşte PKK kastediliyor, örgüt, terör örgütü üyesi. Peki siz 22 Haziran 2022 günü bu kişileri tutuklarken buna dair hangi delille, hangi örgüt bağlantısıyla bir iddianame, bir sorgulama tanzim ettiniz de onları götürüp hapse attınız? Bu yok. Ortada yok. Aradan geçiyor bir ay. 2022 Temmuz'u, Ağustos'u, Eylül'ü, Ekim'i, Kasım, Aralık'ı bir şey yok. 2023 yılına giriliyoruz. Ocak, Şubat, Mart ayında seçim olacağı belli. Türkiye'de tarih anlaşılıyor. 14 Mayıs'ta seçim olacak. Birdenbire Nisan ayında bir gizli tanık bulunuyor ve bunların örgüt üyesi olduğuna dair bir iddianame tanzim ediliyor. Ama ortada gene delil yok. Gene delil yok. Ortada ne var? Gazetecilik faaliyeti var. İşte bugün savunmalarda da söylenen, sizin de bir tanesi için söylediğiniz Musa Anter'in anması ya da çeşitli Kürt medya kuruluşlarında yapılan haberler. Bu örgüt üyesi olmak suçlaması için yeterli. Bu aslında şunu gösteriyor. Türkiye'de Kürt olduğunuz zaman ve Kürt halkına zulmedeceğiniz zaman, Kürt halkına haksızlık yapacağınız zaman örgüt üyesi diyorsunuz, terör örgütü üyesi diyorsunuz. Kürt kavramıyla, Kürt sözüyle terör ve terör örgütü kelimeleri eş anlamlı kullanılmaya başlıyor. Ondan sonra da her türlü haksızlığı ve hukuksuzluğu yapabiliyor oluyorsunuz. Bu arkadaşlarımızın duruşması bu bakımdan çok tarihi bir öneme sahip. Ya buna bir dur diyeceğiz. Basın özgürlüğünün önünü açacağız. Demokratikleşme mücadelesi için bir hamle yapmış olacağız. Kürt halkına uygulanan baskılara bir şekilde direneceğiz, göğüs gereceğiz. Ya da bu baskılar, bu hukuksuzluk, adaletsizlik bu davanın açtığı yoldan devam edecek. O yüzden bu davayı tekrar edersem önemli bir kilometre taşı olarak görüyorum. Hem Türkiye'nin hukuk mücadelesi tarihinde, hem demokrasi mücadelesi tarihinde, hem de basın özgürlüğünün, halkın haber alma özgürlüğünün kullanılabilmesi yönünde, hem de en önemlisi Tekrar ederek söyleyeyim, asla ayrı düşünemeyiz. Bu dava Kürt halkına yönelik baskı ve zulmün ayrılmaz bir parçasıdır. Bunun durdurulması mümkün olmadan Türkiye'nin de demokratik geleceği olamaz, onun yolu açılamaz. O bakımdan da yani Kürt halkına karşı girişilmiş baskı ve zulme karşı koymak bakımından da çok çok önemli tarihi bir dava bu.
Son olarak bir şey daha soracağım hocam. Şimdi Türkiye'de zaten gazetecilik hani davaları, duruşmaları yakından takip ediyoruz. Çok fazla var. Hem bu bölgede hem Türkiye genelinde bu davaları görüyoruz. Ancak bu 15 tutuklu gazetecinin gündeme gelmesi Türkiye medyası açısından da yetersiz buluyor musunuz? Ele alınmasını yetersiz buluyor musunuz? Öyleyse neden bu 15 gazeteci, Türkiye'deki herkes gazetecilik faaliyetini yürütüyor olmasına rağmen neden daha az görünüyor?
Elbette buluyorum ve onun için zaten özellikle dönüp dönüp aynı şeyi vurguluyorum. Bugün de tam sizin sorduğunuz soruya cevap niteliğinde Türkiye'nin önemli internet sitelerinden, belki de en başta gelen internet siteleri arasında özel bir yer tutan T24'de tam da ben bunu yazdım. Stockholm'den bir yıl önce ben Stockholm'deydim, İsveç'te. Stockholm'den Diyarbakır'a, NATO'dan AB'ye, çünkü NATO zirvesine gitti Cumhurbaşkanı ve orada İsveç'in NATO üyeliğine vetoyu kaldırmak için Türkiye'nin AB yolunu açın dedi. O yüzden Stockholm'den Diyarbakır'a, şimdi Diyarbakır'dayım bir sene sonra. NATO'dan AB'ye, Kürt haklarına ve hukukuna diye bir başlık attım. Çünkü tam sizin soruda sorduğunuz husus bugüne kadar ve bu söyleşinin ilk bölümünde de altını çizmeye çalıştım. Türkiye'de Kürt medyası yokmuş ya da onun başına ne gelirse Türkiye'nin diğer kesimindeki medya kurumlarını, kuruluşlarını ve mensuplarını ilgilendirmiyormuş gibi. Ve hele örgüt üyeliğinden yargılıyorsanız iyice insanlar uzaklaşıyor, neme lazım diyorlar. Yani bunun medya ile ilgisi yok, basın özgürlüğüyle ilgisi yok. Bunlar Kürt gazeteciler, Kürt gazeteciler ama gazeteciler ama yani işte orası başka bir yer. Sanki Türkiye değil burası. Hem bir yandan Türkiye'nin birlik ve bütünlüğüne ilişkin olarak çok duyarlılar. Hem de burasını sanki Türkiye saymaz gibi. Kürt medyasını Türkiye medyasının bir parçası saymaz gibi. Kürt gazetecileri, meslektaşları saymaz gibi. Hele üstüne bir de bunlar örgütten yargılanıyor diyorsanız, ha bunun yani basın özgürlüğüyle, medyayla bir alakası yok. Başka bir konu bu deyip uzak duruyor ve ilgisiz davranıyordu. O zaman kediye ciğer vermek gibi bu faşizan baskı rejimlerine Kürt medya mensuplarını yiyin, Bitirin diye sunmuş oluyorsunuz ve o aynı zamanda Kürt halkına baskı yapmak serbesttir. Çünkü onlara yapılan baskılar dillendirilmez, seslendirilmez ve medya konusu, haber konusu, yorum konusu olmaz. Bunu yapanlar hapse girer ve örgüt üyeliği suçlamasıyla hapse girer. Hakim yüzü görmeden de 13 ay hapiste kalırlar demek bu. Şimdi Türk meslektaşları, Türkiye'nin batısından gelen insanlar Kürt medya mensuplarına sahip çıktığı oranda ve Kürt medyasının sesi, haksızlığa uğramış Kürt gazetecilerinin durumu Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirildiği ölçüde o zaman hem o pek meraklıları açısından söylüyorum, Türkiye'nin birlik ve bütünlüğüne fayda sağlanmış olur. Hem Kürt medyası, Kürt gazeteciler korunmuş olur, onların hakkı hukuku savunulmuş olur. Hem de Kürt halkına yönelik baskılara sessiz kalınmayacağı ortaya çıkarılmış olur. En başına tekrar dönüp kısaca cevap vermek gerekirse ben hiç memnun değildim. Türkiye medyasında Kürt medyasının üvey evlat muamelesi görmesi ve dışlanmasına ve üstünde durulmamasına. Fakat bugün tekrar edeyim, haksızlık da yapmayayım, o bakımdan da bir dönemeç noktası, o dönemeç oldu, bir dönüm noktası oldu. Türkiye'nin en önemli basın kuruluşlarının temsilcileri İstanbul'dan, Ankara'dan kalktılar. Bu duruşmayı izlemeye geldiler ve milletvekilleri de yine hep bölge milletvekilleri değil, gelenler için de siz de söylediniz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bölge milletvekili olmayan milletvekilleri de var. Geniş bir parlamenter mevcudiyetiyle de Kürt medyasına yapılan baskı, onlar nezdinde Kürt halkına yapılan baskı Türkiye'nin bütün projektörleri altına bu sayede sokulmaya başlandı. O bakımdan tırnak içinde söylüyorum, abartmayayım ama gerçekten tarihi bir gün bugün.
Çok teşekkür ediyorum hocam değerli yorumlarınız için. Evet, Yeşil Sol Parti Diyarbakır Milletvekili Cengiz Çandar konuğumuzdu. Diyarbakır Adliyesi'nin önünden aktarıyoruz. 15'i tutuklu 18 gazetecinin bugün ilk duruşması görülüyor. Hala savunmalar devam ediyor. Biz adliye önünden gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Tekrar sözü sana bırakıyorum Onur Öncü.